Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bu dersimizin konusu Joomla'nın Türkçe dil paketi yüklemesi, yani Joomla'nın Türkçe'ye çevrilmesi olacak. İnternetten joomlatr.org adresinden Joomla'nın Türkçe dil paketini indiriyoruz. Joomla.tr'ye girdim. İndirmeyi başlat diyorum. Evet, dil paketimiz indi. Klasörü açıyorum. Paketi indirdikten sonra yönetim panelindeki Extensions bölümünden Extensions Manager kısmına tıklıyorum. Gelmesini bekliyoruz. Evet, ekranımız geldi. Burada aynı tema yükleme ekranında gördüğümüz gibi 3 farklı seçenek geliyor. Sol tarafta dosya seç butonuna tıklıyorum. Ve indirdiğim Joomla dil dosyasını burada gösteriyorum. Aç'a tıklıyoruz. Sağ tarafta Upload and Install seçeneği var. Tıklıyorum. Evet, Joomla şu an yüklüyor. Paketin yüklendiğine dair ekranda mesaj karşımıza geldi. Şu an yükledik fakat etkinleştirmediğimiz için Joomla hala İngilizce. Extensions bölümünden alt tarafta Language Manager butonuna tıklıyoruz. Ve buradan Türkçeyi işaretleyerekten default, sağ üst köşedeki default butonuna tıklıyoruz. Fakat hala Türkçeleşmedi. Bunun için çıkış yapıp yeniden girmemiz gerekiyor. Şuradan logout diyorum ben. Joomla kullanıcı adım ve şifrem kayıtlı olduğu için ben burada direktmen giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi ana menümüz ve menüler Türkçeleşti. Bugünkü dersimizin konusu Joomla'ya Türkçe dil paketi yüklemeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.